Ne oldu? Süremiz yok abi. Hayır tamam. Ahmet aldık. Ahmet aldık. Vuruldu mu? Anı Charlie sağ mı açıldı? Öyle camdan çıkmakla olmaz bu iş. Nasıl hissetmiyorum abi? Çıkmam abi. Onu dedikten sonra oynamam ki daha.
Ama yemin ediyorum vurdu, ben gördüm lan.
Hepsi dalların üstünden çekiyor. Ben zaten yaptım.
Lan skopla kontrol ediyorum, bu atıyor sana, ben gördüm lan.
Doğrudur abi.
Vurulan benim ya. Ha? Vurulan benim. Yok yok, bunu daha önce vurduk.
Onlar orada bana 10 dakikadır atıyor da hiç.
Ama bak bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim, bir dakika gel, kızma.
Ha abi. Yok yok kızmakta.
Abi buna geldiyse hissetmemişsindir abi.
Olabilir abi ama attığınız boncukları ben görüyorum. Sizin atış yerinizi de görüyorum zaten.
Yine mi tanıyor musun?
Evet abi.
Ay amına koyayım ya. Hep Ahmet sen kimle yer değiştirdin içeride? Ama gelmedi karşıya, ben gördüm.
Şaka yapıyorsun abi, özür dilerim ya. Abi çok özür dilerim.
Oğlum ben kaşındım orada. Yerini belli etme değil mi? Hayvan. Baksana.
Oha ya.
İyiydi bu. <laughs>
Oha.
Gel abi gel sıkayım şunu.
Ne var ki? Soğutucu mu?
Gözlüğümü çıkart.
Göze gelmesin yalnız, dikkat et.
Sıkıyorum. Sıktım.
Tamam. Ben orada konuşmasam dayanamıyorum ki.
Ben yok yok ben ona atış yaptığın yerde gördüm zaten.
Ha tamam.
Doğuya atınca.
Bibim bitti amına koyayım lan. <laughs> Hani sen yerlerde sürünüyordun ya orada.
Ha.
Orada da ben atıyordum sana.
Bir tane balkondan atıyorlardı. Bir tane bu açıdan atıyorlardı.
Ha?
Bir kişi de arada camdan çıkıp atıyordu.
Ha? İşte o camdan ben attım.
Hadi git bakalım.
Buluruz ya.
Oyundan başlar mı süre mi?
Vallahi ben vuruldum bilmiyorum.
Çoğu ne? Ne oldu?